Değerli izleyenler, bir meslektaşımla birlikteyiz. Sevgili Caner Onay bizimle birlikte. Caner'le biz Bandırma Kültür ve Eğitim Vakfı Özel Lisesi'nde öğretmen olarak çalıştık. O beden eğitimi öğretmeniydi. Ben e, Türk Dili Edebiyatı derslerine giriyordum. Çok güzel bir dostluğumuz oldu. Çok güzel günlerimiz geçti. Caner e, şimdi Gönen'de e, beden eğitimi öğretmeni olarak görev yapıyor. Ama e, atletizm alanında da çok ciddi başarılara imza atmış bir kardeşimiz. Caner hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, şimdi şuradan başlayalım. Caner Onay kimdir? Bir kendini tanıt bakalım bize.
Evet, e, ben bin dokuz yüz altmış sekiz Bandırma doğumluyum. E, çocukluğum burada geçti. Daha sonra babamın görevi sebebiyle Gönen'e geldik, yerleştik. Sonrasında işte e, üniversite hayatı İzmir'de, meslek falan derken biraz e, kendi yetiştiğimiz, doğduğumuz yerlerden uzak kaldık ama bir şekilde e, geçen seneden beri tekrar buralara e, dönüş yapıp görevimize devam ediyoruz. E, bunun dışında atletizmle olan ilgim çocukluktan beri var. E, ilkokuldan beri e, koşuyorum. Daha sonrasında e, üniversite döneminde milli takımda, genç milli takımda yarıştım. E,
Evet.
bir takım başarılarımız oldu.
Şimdi onları konuşacağız zaten.
Tabii.
E, atletizm çocukluk yıllarından beri ilgi duydum diyorsun.
Evet.
E, şu anda da Atletizm Federasyonu'nda belli görevim var bildiğim kadarıyla.
Şu anda ondan ayrıldım.
Evet.
E, yoğunluktan dolayı yetişemedim. Çünkü çok e, Masterlar Kurulu'nda rekorlara bakıyordum.
Nerede görev yapmıştın?
E, fakat yoğun olduğu için, takip gerektirdiği için e, onu başka bir arkadaşa devrettim.
Evet. E, çeşitli derecelerin var. Nerelerde koştun? Hangi metrelerde koşuyorsun?
E, gençken, yani üniversite yıllarında ve lise yıllarında e, beş bin, bin beş yüz gibi e, orta ve uzun mesafeleri koşuyordum. Tabii e, bıraktıktan sonra <laughs> hobi olarak diyeyim artık e, masterlarda koşuyoruz. Hoş gerçi pek hobiyi de geçtik. E, orada da biraz e, iki yıl önce Balkan şampiyonu oldum.
Evet, evet.
E, bu yıl işte geçen hafta Hırvatistan'da elli beş altmış yaş grubunda e, üç bin metrede üçüncü oldum. E, bu şekilde master atletizminde e, yine atletizmin içinde kalmak adına devam ediyorum. Artı şöyle bir olay oluyor. E, gençlere ve kendi öğrencilerime de e, bu konuda rol model olmak çok önemli tabii. E, onlar beni görünce e, ve onlara e, bu konunun e, <clears throat> realite olarak Nerelere gelebileceklerini anlattığımda e, onlar beni gördüklerinde daha da motive oluyorlar. E, bu şekilde atletizmin içine işte epey bir çocuğu kazandırdık. Onları daha detaylı anlatırız.
Tabii. Şu anda bir grubun var mı? Atlet grubunu yetiştirdiğin, beraber çalıştığınız?
Şu anda e, Gönen'de var. E, yaklaşık geçen yıl başladık işte kırk kişiyle aşağı yukarı yirmi kız yirmi erkek. E, onlarla devam ediyorum. Artı e, dışarıdan da gelen öğrencileri alıyoruz. Yani diğer okullardan veya işte üniversiteden birkaç kişi var. E, bu çocuklar bir yıl içinde ciddi başarılara imza attılar. E, özellikle kız grubu e, il birincisi oldu. Takım olarak, e, ferdi olarak bir iki üç oldular. E, sonrasında Anadolu Yıldızları'nda e, yine il birincisi olup e, ili Edirne'de temsil etme hakkını kazandılar. E, özellikle bir kızım var, iki bin on iki doğumlu. Onun üzerinde çok yoğunlaşıyoruz. İşte Galatasaray geçen Nisan ayında istedi. E, anlaşamadık Galatasaray'la. Bir hafta sonra Enka Kulübü gelip hepsini bir görmek istiyor. Enka Kulübü biraz da destek verecek. Çünkü yerelde atletizme pek e, sıcak bakılmadığı için maalesef o konuda biraz sıkıntı çekiyoruz. E, Enka'nın e, direktörü aynı zamanda milli takım hocası Dursun Bey var. Onun da Erdek'te yazdığı var. O haftaya gelip bayağı bir incelemede bulunacak. Umarım güzel şeyler olur.
Türkiye'de ve bölgede atletizmi bir değerlendirme yapmanı gerekse ne söylersin?
Valla Türkiye'de e, malum biliyorsunuz futbol ana e, spor branşı olarak gözüktüğü için atletizm çok aşağılarda kalıyor. Yani e, performansa yönelik bir spor olduğu için de e, çocuklar e, antrenmanlarda çabuk sıkılıyorlar. Bunu oyun formatında vermek gerekiyor. Federasyon, Atletizm Federasyonu Çocuk Atletizmi diye bir proje başlattı. Ama işte her tarafa erişimi zor oluyor bu projenin. Genelde e, büyük şehirlerde ve şehir merkezlerinde yapıyorlar. Şöyle söyleyeyim, Survivor tarzı yarışmalarla, eğlenceli yarışmalarla çocukları atletizmi sevdirmeye çalışıyoruz. Tabii biz de bunu elimizden geldiğince e, yerelde yapmaya çalışıyoruz. Ha, aslında çok zor bir şey değil fakat e, ilgilenecek ve atletizme gönül verecek insanların bu işi koşturması lazım. Yani bu, şöyle bir örnek vereyim ben. Erdek Niyazi Hocam mesela, evet yani e, gerçi yıllarını harcadı, o çok büyük emekler verdi.
Şimdi onu soracaktım, notlarımda var. Niyazi Gülhan.
Fakat Erdek gibi küçük bir e, kasabadan dünya ikincisi çıktı, Avrupa ikincisi çıktı. Fenerbahçe'de e, maaşlı olarak Fenerbahçe adına koşan en az on on beş tane çocuğu var. Yani Erdek atletizm fabrikasına döndü. Atlet fabrikasına döndü Niyazi Hocam'ın sayesinde.
Tabii yaklaşık on beş yılını falan verdi bildiğim kadarıyla bu işi kotarmak için.
Evet, evet.
Ama gerçekten çok güzel bir rol model oldu. Şehir adına güzel bir rol model oldu. Fakat e, yerelden ona da e, maalesef ki istediği desteği alamadığını biliyorum. E, biz de Gönen'de aynısını yaptık. Niyazi ile de zaten e, bu konuda hep paslaşıyoruz. Ben de Gönen'de e, daha minimal olarak bir şey yaptım. Çünkü Gönen'de e, onun teknik branşlarda, yani Erdek'in teknik branşlarda malzeme ihtiyacı karşılanmış durumda. Bizde hiçbir şey yok. Yani koca Gönen'de bir tane kum havuzu yok. Okullara da dahil hiçbir yerde yani atlatacak bir yerimiz yok çocukları. Ben o yüzden daha çok mesafe ve koşular üzerine çalışma yapmak zorunda kalıyorum. E, teknik branşları geçiyorum. Ama e, şöyle söyleyeyim. Yani futbol da olsa, bir de kızlarda özellikle bayan milli voleybol takımının başarılarından dolayı e, voleybolun da popülaritesi arttı. Çocuklara şunu anlatıyoruz. Gelen çocuklara bakın. E, örneğin bir voleybolda yüz binlerce çocukla e, yarışıyorsunuz üst düzeye çıkmak için. Bu çok zor çünkü e, siz de biliyorsunuz voleybol ve futbol e, büyük kulüplerin e, hegemonyası altında, yani eğitimsel anlamda hegemonyası altında. Yani e, Anadolu'dan bir kişi çıkıyorsa büyük şehirlerden on kişi çıkıyor. Yani şunu söylüyoruz. Bakın burada başarı daha kolay gelir. Milli takıma girersiniz, işte burs alırsınız, e, kulüpten para alırsınız. E, bu şekilde hem spor hayatınızı hem eğitim hayatınızı beraber sürdürebilirsiniz tarzında bir yaklaşımla atletizme kanalize etmeye çalışıyoruz. E tabii bunun çocuklar belli bir yerden sonra vakıf olmaya başladılar. Yani şimdi tekrar Niyazi Hocam'ın örneğine döneceğim. E, birçok öğrencisi Fenerbahçe'den maaşlı olarak şey yapıyor. E burada liseyi bitirenler oraya gittiklerinde barınma problemleri olmuyor. Kulüpler yardım ediyor. Yani e, bunlar görünmeyen artılar atletizm adına. Yani bu bölgede geliştirilebilir bu. E, fakat cazip hale getirmek lazım. Örneğin şimdi e, il temsilcimizle İsmail Akçay'a gidemedim ben yarışa. E, onunla bir görüşme yaptık. yirmi iki Kasım'da e, Gönen'de motocross parkurunda Marmara Bölge Birinciliğini yapacağız. yirmi takım gelecek. Yani bunlara yerelden çeşitli e, sponsor destekleriyle bu yarışı daha cazip ve e, nasıl söyleyeyim, Türkiye'de hiç yapılmamış, yani ödülsel anlamda ve e, eğlence anlamında biraz daha festival havasına sokup e, cazip hale getirip bir yarış yapacağız. Bu tip etkinliklerle e, sevdirmeye çalışıyoruz. Ben kendi adıma söyleyecek olursam e, Gönen'de yaptıklarım adına e, Katılımı arttırmak için bir yıl içinde üç tane ödüllü yarışma koydum. E, belediye ve Gençlik e, Hizmetleri İlçe Müdürlüğü ile beraber organize ettiğimiz bu yarışmalarda küçük de olsa para ödülleri, yani çocuklara harçlık tarzında olabilecek para ödülleri koyduk. İşte sponsor ödülleri koyduk. E, ilkinde katılım çok azdı. on Kasım civarında Atatürk'ü anma adına yapmıştık. Sonrasında artmaya başladı. En son yirmi üç Nisan'da e, Gönen'in en hızlısı diye bir bayrak yarışı yaptık. Yani iki yüz altmış kişi katıldı. iki yüz altmış tane çocuğu koşturduk ki iki yüz altmış kişiyle şu anda bu ülkede Türkiye Şampiyonası yapılmıyor.
Evet.
Yani bir şeyler kotarmaya başladık ama e, hepsi henüz yerine oturmuş değil. Olacak ama.
Atletizm tüm sporların anasıdır derler.
Tabii.
Bütün sporların başlangıcıdır derler. E, veteran atletler durumunda Türkiye e, ne durumda?
Valla e, şöyle söyleyeyim. Veteran atletizmini e, yarışma anlamında, oradan başlayalım. Yarışma anlamında e, Masterlar Türkiye Şampiyonası salon, yani kışın kapalı salonda, yazın da pistte yapılıyor. İki tane yarışma yapılıyor. E, bu iki yarışmaya katılan e, sayısı yani küçümsenemez ama çok da fazla değil. Lakin e, Kizikos Ultra'yı biliyorsunuz. Erdek'te her yıl yapılıyor. Onun gibi e, yaklaşık yüzlerce yarış var Türkiye genelinde.
Yararlı değil mi Fizikos Ultra?
Çok güzel bir organizasyon.
Evet.
Yani ben birçoğuna gidiyorum. Gerçekten e, müthiş iyi bir organizasyon. Çok ilginçtir. E, Kizikos Ultra tarzında, yani on kilometreden başlayıp biliyorsunuz yüz on yüz yirmi kilometreye kadar çıkıyor.
Evet.
Bu yarışlara katılan veteran atlet sayısı aşırı derecede fazla. Veteranların yeni adıyla masterların şöyle bir etkisi oluyor atletizme. Kendi yaptığında ve bunun hazzını aldığında, evet ben bunu yapabiliyorum dediğinde, sonrasında çocuğunu ya da torununu getirip atletizme başlatan birçok master atlet oluyor. Yani e, bunu gözümüzle gördük, yaşadık ve e, bu insanlar birbirini de etkileyip e, arkadaşlarını da bu işin içine sokuyorlar. Örneğin e, Tazelenme Üniversitesi diye bir şey var, e, oluşum var. Gönen'de e, belediye ile kent konseyi beraber yapıyor. Ben de orada işte altmış yaş üzerine e, haftada bir kere e, spor ve hareket eğitim dersine gidiyorum.
Tazelenme Üniversitesi.
Tazelenme Üniversitesi.
Evet.
Ha?
Evet.
E, İnsanlar hareket etmekten korkuyor. Birçoğunu da tanıyorum aslında, abilerim, ablalarım. Ya dedim niye böyle yapıyorsunuz yani? Bir çok basit hareketler, zıplayın işte, yavaş koşun falan filan. Ya biz yapabilir miyiz falan. Sonra ben onlara şeyleri gösterdim. İşte gittiğim Balkan Şampiyonası'ndaki yarışları, işte doksan yaşında adam beş bin metre koşuyor, işte birisi yüksek atlıyor, birisi gülle atıyor falan. Dedim bunlar yapılmayacak işler değil. Yani güvenin kendinize. Fotoğrafları falan görünce nasıl yani dediler. Bunlar yapıyorsa biz de yaparız. E tabii yaparsınız dedim. Ve şimdi onlarla Ekim ayında e, Gönen Atletizm Kulübü'nü kuracağız ve herkes formasını falan yaptırıyor. Bir heyecan oluştu. E, Şubat ayında ilk hedefimiz onlarla şeye gitmek. E, Salon Türkiye Şampiyonası'na gitmek.
Hmm, evet. Evet Caner, çok teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim.
Şu anda hangi okula göre yapıyorsun Gönen?
Ben e, Kadir Köker Ortaokulu'nda görev yapıyorum.
Kadir Köker Ortaokulu. E, bundan sonraki çalışmalarında e, spor yaşamında başarılar diliyorum sana.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Evet değerli izleyenler, e, Gönen'den gelen e, atletizme gönül vermiş e, eski bir dostum e, Caner Onay bizimle birlikteydi. Hoşçakalın.